Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Bütün bu yaşananların ardından Erçel ve Osin pazar sabahı saatlerinde İstanbul Beykoz'da görüldü arkadaşlar. Kafeye çok samimi bir şekilde giren ikili kahve alıp çıktılar. İkiliyi bu arada hayranları görüntüledi arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki Anında en yeni videolarımı sizler görün. Bye bye.